Salgın döneminde yurt ücretlerinde herhangi bir artışa gitmedik. Şimdi burada aylık iki yüz elli lira ile dört yüz elli lira arasında değişen yurt ücretlerinde bu yılda değişiklik yapılmayacağının müjdesini paylaşmak istiyorum. Rakamlar apaçık ortadayken her kim yurtlar üzerinden, yurt kapasitesi üzerinden başka ülkelere örnek göstererek bizi eleştiriyorsa ya cahildir, ya art niyetlidir ya da öğrencilerimizi tahrik etmeye çalışan bir provokatördür. Kredi ve yurtlar meselesinde Türkiye'nin son yirmi yılda kat ettiği mesafe bir eleştiri konusu değil, hepimiz için gurur vesilesi olmalıdır. Devlet çocuklarımızın ve gençlerimizin hayallerini gerçekleştirebilmeleri için gereken her türlü desteği en ileri seviyede vermektedir.